Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve Çaykur Rizespor maçımız var.
Evet. Bugün liderliği tekrar almak için Çaykur Rizespor karşısına çıkıyoruz. Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz. Vurduğun gol, yediğin.
Offside olsun.
Kaç kaç biter?
4-1.
4-1. Kim yener?
Fenerbahçe alır.
Hadi bakalım.
Sen?
Ben de 3-1 diyorum. Fenerbahçe alır diyorum. Maçımız başlamak üzere. Yağmurlu bir hava. Gündüz maçımız. Gündüz maçları ve ara sıra Fenerbahçe'ye sıkıntı çıkarabiliyor. Rizespor da şu an formda. Ligin iyi takımlarından biri. Ama kendi sahamızda, kendi seyircimizin önünde galip gelerek ligde 7'de 7 yapma peşindeyiz.
Ha?
Edin Dzeko. Ceza alana doğru havalandırdı. Tehlike büyüyor. Orta gol şansı şut.
Gol! Szymanski! Nasıldı kız? Nasıldı kız? Dakika 2 golümüz geldi. Hem de Szymanski'mizden. Helal olsun be. <clears throat>
Kendimize bir Fenerbahçe davulu alamadık ya.
Ya ya. Gene çok erken. Gene baskılı oyun. Gene İrfan. Bakıyoruz. Yok, Tadiç ortayı yapıyor. Szymanski golünü atıyor.
Yine erken gol bulduk he?
<laughs> Çak bakalım. Fenerbahçe'm benim be.
İlk baştan gol bulduk. Demek ki bu 3 olacak. İkinci yarıda da bir gol atacağız ve 4 olacak.
4. Hadi be. Dakika 4, ikinci golümüzü atıyorduk neredeyse.
Neredeyse be.
Şurada vuracaktı ya. Çok açıldı ya.
İçeride yağmur yağıyor. Oyuncuları ben düşünüyorum.
Aha.
Ya!
Hadi be.
Ah be! Kadar diye.
Tehlike büyüyor. Tadic içeride. Tadic. Ona gelmiyor top Gökhan.
Güzel güzel. Vura vura vura.
Kıra! Kıra kıra kıra!
Kıra kıra kıra.
Şampiyonluk için saldır kanarya!
Şampiyonluk için saldır Kanarya. Vura vura vura.
Kıra kıra kıra!
Şampiyonluk için.
Saldır kanı.
Hadi be. <clears throat> Çok net ya. Offside de yokmuş.
Alanda Ciko girdi araya. Ciko'dan sol kanada.
Çok güzel.
Szymanski aldı. Szymanski baktı içeriye. Yaptı ortayı. Fred vurdu. İstediği Fred Coutinho pozisyonda.
Hadi ya. Ulan var ya, bir atamadı şu adam be.
Alan istedi. Topa geldi. Girdi içeriye. Yaptı ortayı. Uzak bölge. Gol pozisyonu. Baraşinovic vurdu. Livakovic. Livakovic gol izin vermedi.
Helal olsun be.
Baraşinovic. Atak devam ediyor.
Kaleci dediğin işte böyle olacak ya.
Fred aldı yeniden. Ortaya Dzeko.
Ah be abi. Ah be abi, şunu bir yanlış. Of.
Zaten
Çok güzel baskı.
Evet.
Üst üste pozisyonlar.
Fenerbahçe taraftarı takımın alkışı.
Bir fikir ya.
O yere fırsat vermedi.
Aferin bana.
Osayi Samuel, Szymanski aradan içeriye doğru.
Anne baba çok güzel bir fikir değil mi?
Fred aldı. İçeride Dzeko. Ortaya Dzeko.
Gol! Edin Dzeko!
Dzeko!
İlk gol sol kanattan, ikinci gol sağ.
Penaltı vermezsen böyle atarız.
Dzeko.
Beni sev.
Çak.
Golün öncesinde Osayi Samuel.
Güzelim golü 3 dakikadır inceliyorlar.
Evet. Değil mi?
Bir faul var mı yok mu?
Sıkıntılar.
Penaltı pozisyonunu izlemediler.
İncelemesi geldi şu an VAR odasında.
Fener gol atınca 5 dakika izleniyor.
Dzeko sevincini böyle yaşadı takım arkadaşlarıyla.
Sonra da 5 dakikada uzatma veriyor.
Ne bulacaksın buradan acaba ya? Ne bulacaksın? Ne arıyorsun? 10 dakika bekle, sonra git vara.
VAR odasında değerlendiriliyor şu anda. Devamında yaşananlar izledi.
Aferin ha. Buldun buldun. Hemen gel söyle.
Sahaya dönüyor şu anda.
El var, faul var, offside var. İptal. Aferin size, aferin. Şerefsizler.
Müdahale.
Gelince var devreye giriyor anasını. Başkasına gelince yok bir şey ya.
Devam ediyor. Fred girdi araya. İrfan Can ceza alanında. Ortaya doğru döndü. Tehlike büyüyor. Tadic derinlemesine. Dzeko!
Ya bu şu golü at artık abi. Şu golü at artık ya. Şu golü at abi ya. Bak ya, bomboş pozisyon ya.
Dönüp vuruyor Edin Dzeko.
Bomboş pozisyon ya.
Kaleyi bulamıyor. Solda Tadic'ten Ferdi'nin koşu yoluna. Ferdi ceza alanında. Dzeko'dan pas bekliyor. Geriye doğru. Tadic sert vurdu. Tekrar önünde. Bir
Ah be! Aman ya Rabbim, neler kaçıyor ya. Neler kaçıyor ya.
pozisyon. İlk yarı bitti.
Ve ilk yarı sonucu Fenerbahçe 1, Rizespor 0. Çok gol kaçırdık. Çok iyi oynuyoruz. Bir golümüz VAR tarafından iptal edildi.
Evet.
Penaltımız verilmedi.
Evet.
Fenerbahçe'ye gelince VAR devreye girmiyor. Söz konusu Fener gol atınca bütün VAR'lar devrede. Herkes telefonlara. El var. Offside. Penaltı. Kırmızı kart. Sen çıkar hemen. Offside.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet. Çöp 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 çöp. İkinci yarımız başlıyor.
Hadi bakalım. İlk yarıdaki güzel oyun ama bulduğumuz sadece bir gol vardı. İkinci yarıda güzel oyunu devam ettirip daha çok gol bulmak istiyoruz. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Korner. Kornerden bir gol.
Szymanski paslaşarak kullanıldı. Tadic. Szymanski yeniden geriye döndü.
Çok kötü bir korner.
Soluna çekti. Yeniden Szymanski. Orta hazırlığı. Savunmadan sekti. Gol şansı. Şut.
Gol! İrfan Can Kahveci! Bir daha, bir daha.
İkinci yarının yine başında goller geliyor.
Gol! İkinci yarının ikinci dakikasında da gol bulduk. İlk dakikalar bize çok uğurlu geliyor be.
Evet.
Hadi bir kahve daha.
İşte gol.
Bu sezon formdaki oyuncularımız formuna devam ettiriyor. Szymanski ilk yarıda, ikinci yarıda da İrfan. Çok güzel yere atmış.
Kasında bir problem vardı. Sakat sakat sahaya çıktı ve
La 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 la. Fenerbahçe'm sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. İyi bari hakemler bir şey bulamadı, bu golü iptal edemediler.
Vura vura vura.
Kıra kıra kıra.
Şampiyonluk için.
Saldır Kanarya.
Baskı var. Szymanski bıraktı. Derinlemesine Dzeko ceza alanı.
Hadi be oğlum, bir tane gol at bugün be. Bir tane gol at be. Çok pozisyon buldum be.
Bir gol bulduk gene.
Aa! Vay be.
İkinci golümüzü bulduk arkadaşlar.
İkinci yarıya da çok güzel başladık. Üst üste pozisyonlar.
Tadic sakladı. Olawoyin'den aradan Ferdi'ye koşuyorlar. Ferdi ortaya doğru çevirdi. Fred onun ortası uzak.
Ah be.
Kafasından sıyırdı geçti.
Gel ya. Gel. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel oynuyoruz ya. Kusursuz.
Kusursuz muah gibi.
Şu an kusursuz bir maç oynuyoruz.
Fenerbahçe'nin bulabileceği anlar, yaşayabileceği dakikalar.
Çok güzel. Oho! İrfan'a bak ya.
Fred'e doğru tekrar İrfan Can. Tam arkasına gol şansı.
Gol!
İşte bu.
Gol!
İrfan'a bak ya.
Gol!
İrfan neler yaptın sen ya. Edin Dzeko.
Ay baba.
Sonunda attı.
Şey ben böyle gidiyorum falan yapıyorsun.
<laughs>
Gelsene.
Hoppa. Ve 3, 1, 2, 3.
Girişimi. Gol öncesi
Çok güzel pas.
o güzel hareketini süslüyor.
İrfan müthiş hareketler.
Abi İrfan.
Kurtarışı Tırnavayla.
Baba.
Ve İrfan Can Kahveci.
Fenerbahçe.
İrfan'ı alkışlıyoruz kızım.
İki tane bizim için gol oldu.
Gerçekten hem gol hem asist yaptığı hareketlerle şu ana kadar maçın oyuncusu İrfan Can Kahveci çıkıyor.
Kahveciyi alkışlatıyor. Büyük alkışıyla geldi İrfan Can Kahveci.
Yerine Joshua King giriyor.
Teknik direktörü de Tadiç yerde. Gözler yine hakemde. Penaltı bekliyor Fenerbahçe.
Hakem yeter, bir tane penaltı ver be.
Vermedi ya.
Fırsat daha doğdu.
Hadi.
Dedi Dušan Tadic.
Penaltı bu abi ya.
Oldu Szymanski iyi kontrol etti. Tadic Dzeko ceza King'de bir Ferdi.
Atarız be bunu. Atarız be bunu.
Jelvi'den sıyrılma çabasında gönderdi Joshua King'e. Süratli Joshua King sokuldu içeriye. Ceza alanı üzeri açıyı buldu. Şut şansı vurdu. Sağdan çek ve
Gol! La la la.
La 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 la.
La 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 la. Tadiç. Tadiç on fire. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Dört kere şimdi.
1, 2, 3, 4. Ama.
şutu.
Offside yok.
Savunmadan seken top önünde buluyor Tadic.
4-0.
Fenerbahçe'de
Tadiç.
Hadi hakim diyor ama.
kenara geliyor.
Ve oyuncu değişiklikleri 4.
Ne?
golümüzden sonra
Bir de Szymanski oldu.
üzümlü kekimiz Szymanski oyundan çıkıyor. Yerine Mert Hakan Yandaş ve Edin Dzeko çıkıyor.
Bu?
3. golümüzün sahibi.
Edin Dzeko.
Yerine Umut Nayir.
Umut Nayir.
Ve kalan dakikalarda Umut
Kaplan çocuk giriyor. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Dušan Tadic ve Mert Hakan. Ertuğrul de gitti rakip ceza alanına. Mert Hakan.
Dudaklarımdan yıllarca düşme.
King daha solunda. Kazandıramadı. Atilla Moçi'den kritik hamle. Tehlike geçmedi. Tadic sert vurdu Gökhan.
Umut geldi.
Ah be abi.
İnanılmaz iki kurtarış Gökhan Akkan.
Hadi be.
5. gol şansını vermiyor.
5 olmasın dedi. 5.
3 dakika ve maçımızın sonuna 3 dakika verildi.
Müdahalesi yapılıyor sağ içinde.
3 dakikalık uzatma. Gol olur mu?
90+1'deyiz. Fenerbahçe böylece puanını 21'e buldu.
Çok gol kaçırdık ya.
Sert buldu direkt.
Ah be! Direkten döndü. Ferdi be. Bir tane de sen atsaydın var ya ne güzel olurdu.
Orta alanda büyük boşluğu yakaladı Çaykur Rizespor şimdi.
Yapma.
Zekeriya.
Yapma.
Yaba!
Yine yemeyin be.
Sağında Gayş pas bekliyor. Kendine gitti.
Şimdi gol yesek zaten benim dediğim gibi olacak.
Derinlemesine. Olawoyin'e vurdurmadılar.
Helal olsun be.
Mert Müldür'den kritik hamle.
Benim
Yapmıyor. Jonjo Shelvey.
Abi nasıl bir futbol oynadık böyle ya? Nasıl bir futbol oynadık ya?
Atak devam ediyor. Cezaları bu kez Mert. Mert ortaladı. Joshua King.
Gol! 5! 5 5 5 5 5 5!
Hadi bir kere 5.
Hayır, 1907 yapıyoruz.
Pozisyon bu.
La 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 la.
Az önce
Lü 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 lü.
Ferdi'nin direkten dönen şutu. Fenerbahçe ve Joshua King.
Atılan 5 gol, kaçan 15 gol, verilmeyen 5 penaltı.
Fenerbahçe'nin 5-0 üstünlüğü son.
5-0 öndeyiz.
1, 2,
Ohohoho. La la la.
4, 5.
La. Gel.
Asist Mert Hakan'da.
Ve arkadaşlar maçımız bitti.
Fenerbahçe 5-0 kazandı. Ulan iyi takım Rize dedik ama mükemmel bir sonuç. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Çok heyecanlandım. Çok güzel bir maçtı. Dolu dolu bir maçtı. Her dakikasında pozisyon vardı.
İlk yarı sadece.
Fenerbahçe'mizi tebrik ederiz. Olsun.
Evet.
Öpücük.
İlk yarı sadece kötü geçti ama ikinci yarı o.
Her golü ayrı futbolcu attı. Asistler geldi. Vallahi çok mutluyuz. Çok güzel bir Fenerbahçe var. Bu sene o sene diyoruz kızım, artık yeter.
Evet.
Hafta içi Avrupa maçlarında görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.